Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bugün gündemimiz bir hayli yoğun olacak. Toplamda altı karşılaşmayla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra atlamadan, zıplamadan arkanıza yaslanıp keyifle izlemeniz yönünde. Basketbol karşılaşmalarıyla başlayalım gündemimize. Nizhny Novgorod Unicaja Malaga karşılaşması Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde ilk hafta heyecanı yaşanıyor. Nizhny Novgorod V T B Ligi'nde C S K A Moskova karşısında yetmiş iki doksan iki kaybederken aslında zaman zaman iyi oynadığı bölümler vardı maç içerisinde ve temposunun yüksek bir takım olduğunu da bu karşılaşmada bizlere göstermişti. Nizhny Novgorod adına dikkat çeken ilk isim ise tabii ki bu sezon Michael Kulagin olacak. Kulagin önemli bir oyuncu, tecrübeli, kaliteli bir şutör olduğunu söyleyebiliriz. Anton Astapkovic yine bu takımın rotasyonunda önemli süreler alan bir oyuncu. Ve Alexander Gankevich bir diğer önemli ismi Ivan Strebkov ile birlikte Nizhny Novgorod'un. Evgeni Baburin'e de değinmemiz lazım. Eğer bu karşılaşmada süre alırsa Baburin takımının önemli hücum silahlarından birisi olacaktır. Unicaja Malaga cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya İspanya Basketbol Ligi'nde şu ana kadar inişli çıkışlı bir performans sergilediklerini söyleyebiliriz. Obradoiro karşısında doksan bir yetmiş dokuzluk galibiyetle sezona başladılar. Acaba özlenen Unicaja Malaga geri mi dönüyor derken önce Tenerife'ye, ardından kendi sahalarında Gran Canaria'ya kaybettiler. <laughs> A J Slaughter'a kaybettiler dersek daha doğru olur. Son karşılaşmalarında ise Murcia gibi sert bir takım karşısında sert bir deplasmanda yetmiş dokuz seksen dörtlük galibiyetle sahadan ayrılmayı başarmışlardı. Unicaja Malaga'nın kadrosuna baktığımız zaman yine önemli isimler gözümüze çarpıyor tabii ki. Axel Butel, Jaime Fernandez, Alberto Diaz, bunlar Avrupa standartlarında önemli oyuncular. Bunların yanı sıra Dario Bruzella gerçekten saf bir skorer, çok kaliteli bir skorer. Bunu söylememiz gerek. Michael Eric de bu arada Unicaja Malaga'nın bu sezonki önemli transferlerinden birisi. Takıma çember savunmasında iyi katkı verebileceğini düşündüğüm bir oyuncu. Carlos Suarez'e de tabii ki değinmemiz gerek. İsminden en azından bahsedelim. Ben bu maçta yüksek tempo, yüksek skor, keyifli bir mücadele bekliyorum. İki takımın da üretmekte zorlanmayacağı görüşündeyim. Nizhny Novgorod yay gerisinden, Unicaja Malaga hem yay gerisinden hem boyalı alandan üretecektir. Boyalı alanda bir tık daha Unicaja Malaga'nın domine edebileceği bir karşılaşma olacağını düşünüyorum.
Evet, Malaga galibiyetine yakınım ancak taraftan uzak duralım derim. Öncelikli olarak sizlere önerim yüksek skorlu bir karşılaşma beklediğim yönünde. Henüz handikaplar, baremler belirli değil. En düşük baremden üst diyelim, devam edelim. Galatasaray Fenerbahçe Öznur Kablo. Euroleague'de dev bir karşılaşma, Euroleague'de dev bir derbi. Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de kadrosuna yeni isimler ekledi, önemli transferler yaptı. Sezon başı itibariyle iki takımın da genel görünümü olumlu diyebiliriz. Ben bu karşılaşmada hücumların konuşacağı bir maç bekliyorum yine. Atmosfer tabii ki çok farklı olacaktır. Galatasaray seyircisinin önünde kazanmak isteyecektir. Fenerbahçe bana kalırsa bir iki gömlek daha kaliteli bir takıma sahip. Sözlerimi de seçerek belirtmeye çalışıyorum ki kimsenin kalbi kırılmasın. Burada sadece objektif bir şekilde yorum yapmaya çalışıyorum. Duygusallığa yer olduğunu düşünmüyorum bu konuda. Sonuçta hepimizin amacı aynı, kazanmak. Yine de taraftan uzak duralım derim. Sezon başı itibariyle olabildiğince taraftan uzak durmaya çalışıyorum zaten dikkatlerinizi çektiyse. Ben yine yüksek skorlu bir karşılaşma bekliyorum. En düşük baremden üst. Galatasaray Nef Nymburk karşılaşması. Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. FIBA Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray ilk maçına çıkıyor. Geçtiğimiz sezon beklentilerin çok çok altında kalmışlardı. Bu sezon ise hedef Galatasaray'da daha ilerilere gidebilmek. Kaliteli bir kadro kurdular. İyi bir baş antrenörleri var. Ama savunmada da büyük zaafları mevcut. Hafta sonu oynanan Darüşşafaka karşılaşmasında da toplam skorda üste yönelebiliriz diye belirtmiştim. yetmiş dokuz yetmiş dokuzda maç uzatmalara gitti. İki uzatma oynandı karşılaşmada ve yüz bir yüz yedi bitti. Büyükçekmece'den de seksen yedi sayı yemişti Galatasaray. Savunmada nasıl sorunlar olduğunu biraz daha iyi anlamanız açısından bunu paylaşmak istedim. D-Bost performansıyla şu anda Galatasaray'da göz doldurduğunu söyleyebiliriz. Double Double'ın hatta Triple Double'ın köşesinden döndü. Bu arada maç zaten iki uzatmaya gitmişti. Bunu da belirtmekte tekrar ve tekrar fayda var. D-Bost dışında bir diğer önemli isim, takımın en önemli ismi, en önemli hücum silahı tabii ki de Melo Trimble. Geçtiğimiz sezon İspanya Ligi'nde ortalığı birbirine katan, ligin dengelerini değiştiren bir oyuncuydu. Bu sezon acaba Euroleague yapar mı derken, hatta geçtiğimiz sezon Olympiakos'un kıyısından dönmüşken Melo Trimble Galatasaray yolunu tuttu. FIBA Şampiyonlar Ligi'nin önemli oyuncuları arasında yer alacaktır bence bu sezon.
Sadık Kabaca da hafta sonu Darüşşafaka karşısında etkili bir performans sergilemişti. Tam otuz iki dakika sahada kalmış, yirmi iki sayı üretmişti. Akın Purcell'a da dikkat çekmemiz gerekiyor. Tofaş formasıyla tanıdığımız bir oyuncuydu. Delici özelliği olan, patlayıcı kuvveti yüksek bir isim. Diğer tarafta Nymburk cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, Şampiyonlar Ligi'nin ortalama takımlarından birisi Nymburk. Temsilcimiz Galatasaray'ın da yer aldığı P A O'klu Igokea ile grupta bana kalırsa ikincilik yolunda Igokea ile kapışacak olan takım Nymburk. P A Ok'un bu sezonda kadrosunun biraz daha zayıf olduğunu düşünüyorum. Bütçede de düşüşe gittiler. Bu detayları P A Ok'la ilgili olan karşılaşmalarımızdan birini anlatırken sizlerle tabii ki paylaşırım. Ben bu karşılaşmada Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Ama yine taraftan uzak durmak isterseniz ben yine çok skorlu, yüksek skorlu, bol skorlu bir karşılaşma beklediğimi sizlerle paylaşabilirim. Ama Galatasaray'ın da fazla zorlanmayacağı görüşündeyim. Brindisi Hapoel Holon karşılaşması. Türkiye saatiyle yirmi bir otuzda başlayacak bu mücadele. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde Brindisi kalburüstü takımlardan birisi bana kalırsa. İtalya Ligi'nde de son karşılaşmalarında Sassari karşısında seksen dokuz seksenlik bir galibiyet almışlardı ki Sassari de yine İtalya'nın güçlü ekiplerinden birisidir. Maç boyunca bir adım önde götürmeyi başarmışlardı karşılaşmayı. Nick Perkins, Rafael Gaspardo, Josh Perkins bu üçlü bu takımın en önemli oyuncuları. Nathan Adrian ise Sassari maçındaki performansıyla göz dolduruyor. Sezona iyi bir giriş yaptı. Jeremy Chappell yine ülkemizden tanıdığımız bir oyuncu. Savunmada adam kitlemeyi çok iyi başarabilen bir isim Jeremy Chappell. Ben bu karşılaşmada Brindisi'nin ev sahibi avantajıyla galibiyete yarım adım, bir adım daha yakın olan taraf olduğunu düşünüyorum. Brindisi'nin kazanacağı görüşündeyim. Futbol karşılaşmalarımıza geçelim hemen. Futbol karşılaşmalarından iki maç seçtim, gündemime aldım sizler için. İlk maçımız Nazilli Belediye Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz. Türkiye saatiyle on beş otuzda başlayacak bu mücadele. T F F ikinci Lig'de Bucaspor çıktığı beş karşılaşmada iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet alırken Nazilli Belediye dört maç oynadı. iki galibiyet, iki mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Bucaspor iç sahada zorlanıyor, deplasmanda daha iyi oynuyor diyebiliriz. İç sahada çıktıkları üç karşılaşmada da üç puanla tanışamadılar. Kırşehir Belediye karşısında aslına bakarsanız iyi de oynadığı bir karşılaşmada bir sıfır kaybetti son dakikalarda yediği golle Bucaspor. Bucaspor'un kadrosuna baktığımızda Tunç Behram gibi önemli bir golcü bulunuyor. Gerçekten lig standartlarının üzerinde bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Geçtiğimiz sezonda Bucaspor'un bir üst lige yükselmesinde büyük pay sahibiydi.
Diğer tarafta Nazilli Belediye cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, ilk iki maçlarını kazandıktan sonra çıktıkları son iki maçta deplasmanlarda bir sıfırlık mağlubiyetlerle ayrıldılar sahadan. Nazilli Belediye için ligin ortalama takımlarından birisi değerlendirmesini ben nacizane yapabilirim. Benim görüşüm en azından bu şekilde. Alt ligleri daha yakından takip eden arkadaşlar mutlaka ki vardır ama ben de olabildiğince T F F ikinci Ligi takip etmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince İzmir'de yaşadığım için Bucaspor'un da maçlarına gitmeye özen gösteriyorum tabii ki diğer İzmir takımlarıyla alakalı olarak olduğu gibi. Ben bu karşılaşmada Bucaspor tarafındayım. Bucaspor'un kaybetmeyeceği görüşündeyim. Son karşılaşmada az önce de belirttiğim gibi iyi bir oyun oynayı ortaya koymuşlardı ama son dakikalarda yedikleri golle mağlubiyetle ayrılmışlardı sahadan. Bunun bir reaksiyonunu gösterebilecekleri görüşündeyim. sıfır iki çifte şans diyorum. Sürpriz arayanlar için maç sonucu iki. Neden olmasın ki? İtalya-İspanya mücadelesi. UEFA Uluslar Ligi'nde yarı final heyecanı. Son Avrupa şampiyonu İtalya. Uluslar Ligi'nde de kazanan olmak istiyor. Ancak bu karşılaşmada taraftan ziyade şöyle bir önerim olacak sizlere. İspanya zaten yüksek sayıda korner kullanan bir takım. Son yıllardaki oyun sistemleri itibariyle bunu biliyoruz. İtalya ise o üçlü savunmayı yeniden meşhur eden takımlardan birisi, hatta birincisi diyebiliriz. Onların sayesinde futbolun düzeni adeta değişti. Kartlar yeniden dağıtıldı. Burada İtalya'nın özellikle sağ kanattan geliştirdiği akınlara dikkat çekmek istiyorum. İtalya'nın sağ kanattan geliştirdiği akınlarda bolca korner oluyor. Bu detay fazlasıyla önemli benim için. Maçları izleyerek yakaladığım bir detay, pek çok kişinin gözünden kaçmış olabilir. Sol kanatta genelde ters ayaklı oyuncu oluyor, Insigne oluyor. Bu yüzden burada dışa çekip orta açmaya çalıştığından dolayı fazla korner olmuyor. Ancak İtalya'nın sağ kanattan gelişen akınlarında yüksek sayıda korner oluyor. Genellikle Chiesa'dan bahsedebiliriz burada. İspanya'da zaten az önce bahsettiğim gibi yüksek sayıda korner kullanabilen bir takım, potansiyel barındıran bir takım. Toplamda dokuz kornerin, hatta maç canlı iddiaya düşünce sekiz kornerden girebilirsiniz. Olacağı bir karşılaşma düşünüyorum. Böyle bir maç öngörüyorum kendimce nacizane. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.